Ben memleketim Muş'u özlemişem Sado. Çocukluğum geldi aklıma. Üzerimdeki yırtık fanila, bacaklarımdaki eski pantolon, ayaklarımdaki pera lastiklerimle nasıl da heyecanlandım yaşıma. Bir keresinde Suna teyzenin elma bahçesine girmiştim. Suna teyze pencereden bağırınca korkudan ağaçtan düşmüştüm. Koynumdaki elmalar da dökülmüştü. Seke seke koştuğumda diken batmıştı elime. Ben ağlardım, sen gülerdin. Neden şimdi ağlıyorsun Sado? Yaram derin mi? Ben ölecek miyim? Ölürsem Pıra taşoya gömsünler beni ha, vasiyetimdir. Raif Akar'ın kara çatısında sapanla güvercin avlarken camını kırmıştık adamcağızın. Yol alıvermiştik Feremez'in bahçesine. Zaten hep mesken edinmiştik ya. Cep telefonumuz yoktu. Islık haberleşme marifetlerimizdendi. Temmuz ayları sıcak olurdu. Çarçayının önüne taştan sel çekip göl tutardı. Yüzerdik, serinlerdik. Kulağı kesik köpeklerimiz vardı. Biz akıllıydık, onlar kavga ederdi, biz bahis tutardık. Taş evlerin derede yüzen kazlarını, ördeklerini yakalar, jiletle keserdik kapılarını. Ne de deliydik değil mi Sado? Pişirmeye de Mehmetcan bağlarının bağ hizanlarına çıkarken, tüccar Raif Akar da pijama katıyla pusu atardı yolumuza. Kazları alırdı, ördekler bize kalırdı. İstisna değil ya Sado. Üç ağaçtan Muş'u seyrederdik. Reisin çiftliği, Kale Parkı, Agonlar Toprak Baba'ya, baraja haraphane yapmaya giderdi. Karasu, Murat Nehri, Varto çaylarında balık avlardı. Hasbet'in kalesi, Muşet'in mağarası, Arak Kilisesi'nde definecilik oynardık. Kazı yapmaktan nasıl da ellerimiz nasır tutardı. Helalinden çalışıp tarla kazsaydık 275 dönüm ürün alırdık. Allah belamı versin. Tütün ekseniydik. Anladın mı yani Sado? Şehir Palas hastane arasında volta atıp kızlara takılır, Muş Lisesi'nin platonik aşıklarındandı. Teklif etmeye bile cüretimiz yokken hem kibirli hem de en güzellerine asılır, hanımefendilerin haberi olmadan az mı çene burun dağıttık, rahatsız edilmesinler diye hatunlar.
Benim dalgam idare ederdi, pek güzel olmamasıyla. Sen sevdiğine davalım derdin. Senin davanın gözü yükseklerdeydi. Hiç unutur muyum Sado? Kızın gözü yükseklerdedir diye okulun önündeki bayrak direğine tırmanışını. Zeki Hoca hiç sevmezdi. Senin yüzünden beni de döverdi. Ben ağlardım, sen gülerdin. Neden şimdi ağlıyorsun Sado? Yaram derin mi? Ben ölecek miyim? Ölürsem Pıra Taşo'ya gömsünler beni ha, vasiyetimdir. Ramazan ayları ne güzel olurdu. Muş'umuzun dört bucağında kandiller yanardı. Oruç tutmaz iftarı beklerdik. Teravihe gitmez mevlidleri kollardık. Bayrama 10 gün kala poşetlerimizi saklar, bayram arefesinde heyecandan uyuyamazdık Sado, uyuyamazdık. Bayram namazına imamdan önce gider, büyüklerimizin ellerini bile öpmeyi unuturduk. Şekerine misket oynardık. Sen şekerlerimi alır, bana takılırdın. Ben ağlardım, sen gülerdin. Neden şimdi ağlıyorsun Sado? Yaram derin mi? Ben ölecek miyim? Ölürsem Pıra Taşo'ya gömsünler beni ha, vasiyetimdir. Ceketimi üstüme at, üşüyorum. Ağlama artık Sado, korkuyorum. Ulan ne kafadandık ikimiz değil mi? Ortaokula başladıktan bir ay sonra okuldan atılmıştık. Sözde kabadayılığımız tutmuştu. Öğretmen dövecek, sınıf geçecektik. Bizden korkacaktı arkadaşlar. Parmakla göstereceklerdi. Hava atacaktık herkese. Öğretmen dövdük dövmesine ama kabadayı olamadık ki. Sonunda okuldan atılma kaygısını başarmıştık. Arkadaşlarımızın hepsi adam oldu. Biz hiçbir şey olmadık. Sado hiçbir şey. Hayat bitmemişti yine bizim için. Fark etmez demiş, ticarete atılmıştık. Boya sandıklarını sırtlayıp Alaaddin Bey cami avlusunda ayakkabı boyamaya başladık. Haftanın en yüksek cirosunu cuma günleri yapardık. Boyamız bittiğinde tükürükle az mı ayakkabı boyadık? Parayı bulunca da şark kebaba şiş yemeye giderdik. Dilencilere sadaka verirdik. Biz yine mertlik değil mi Sado? Bir yılda 4 mevsim olurdu bizim diyarda. Baharda lalelerimiz açardı, yazlarımız sıcak ve kurak, sonbaharlarımız ayaz, kışlarımız uzun, çok kar ve soğuk olurdu. Televizyon hava durum raporlarını dinleyip yanıldığımızda, Muş'umuzun ileri gelen eski adamlarının meteoroloji tahminleri doğrultusunda Çille'nin gelişini, Camuş Kıran'ın gidişini, Suya Cemre'nin düşüşünü biliyorduk.
Kışın karlı günlerinde Demirci Haydar emminin dükkanından çerçeve demirlerini sökerek çengel takıp Taşo Köprüsü'nden hoplatmalı yarışmalar atardık. Bazen de toslardım beni, düşerdim. Dizlerim çizilir kanardı. Ben ağlardım, sen gülerdin. Neden şimdi ağlıyorsun Sado? Yaram derin mi? Ben ölecek miyim? Ölürsem Pıra Taşo'ya gömsünler beni ha. Vasiyetçi mahallesinin o irili taşlı toprak evlerinin damlarından kalpan sesleri gelir. Sotede saklanıp kar topu atan nesillerimiz vardı. Horozlar kahvesinde Muhlis Karslı Cindi dayının horozlarının dövüşünü seyretmeye gittiğimizde bizi içeri almazlardı. Camdan seyre dalardık. Hava soğuktu, biz üşürdük. Size giderdik. Anan içli köfte yapardı, yerdik. Anamın da kelem çortisi meşhurdu ha. Baharın gelmesiyle yeşerirdi ovamız, bağımız, dağımız. Cemil'in zurnası yankı yapardı. Ne güzel olurdu toylarımız. Ben Zeynep'i oynardım, sen Koçeri'yi güzel oynardın. Meşhure hanımı söyleyen ve kaş altından balkondaki kızları süzen mahalli sanatçılarımız vardı. Satma köyünün kömürlü lokomotiflerinde saklambaç oynar, katarlarında saklanır, mecrefelenmiş damlarında köşe kapmaca fışfış oynardı. Bir de tabiplerimiz vardı Sado. Cemil Esafı esarlı kaslarlarının dilini keserdi. Ferzo Bibi yanıklara yumurta sarısından merhem yapar sürerdi. Kırık ve çıkığa Hacı Babo bakardı. Zeki emminin sünnetzadelerindendi. Dişçi Şehmus çekmişti dişimi, ben ağlardım, sen gülerdin. Neden şimdi ağlıyorsun Sado? Yaram derin mi? Ben ölecek miyim? Ölürsem Pıra Taşo'ya gömsünler beni ha, vasiyetimdir. Muş türküsünü en güzel biz söylerdik. Havasını en güzel biz solurduk. Suyunu en güzel biz içerdik. Toprağını en güzel biz sürerdik. Acıtmadan canını. Şehitlere ziyaret eder, ip bağlardık, çıra yakardık. Nereden esti bilmiyorum ama bir de zenginlik musallat olmuştu belediyemize. İstanbul'a gidecek müteahhit Hamdi Kara'dan bile zengin olacaktın. Sen nevareyi temin edecektin, ben babamın cebinden kaza bela parası çalacaktım. Holümümüz tutmuştu Sado. Biletlerimizi kesmiş, otobüse binmiştik. Seni çok özleyeceğim diye son kez bakmıştım memleketimin ovasına, havasına. 24 saatlik yoldan sonra varmıştık İstanbul'un şatafatlı semtlerine. Bu ne biçim vilayettir böyle? Diyecek kadar dizilmişti arabalar, yükselmişti binalar.
Global denizin üzerinde duran demir yapılı vapurlar seni bir keklik gibi ürkütmüştü. Ben korkudan uçmuştum bile Sado, uçmuştum. Bu memleketin diğer yüzünü saatler geçtikten sonra tanımıştım. Gündüz yerini geceye bırakmıştı. Kaldırım taşların üstünde kahkahalara boğulan bayanlar vardı. Varoşlar vardı. Kayıp kızını dizlerini döverek arayan babalar vardı gecenin içinde. Tramvaylarda hırsız polis filmleri çekiliyordu sanki. Ara sokaklarda cinayetler oluyordu. Akaklardan kan gidiyordu. Alkol gidiyordu. Sabahın bacıları, gecenin gacıları oluyordu. Boğaz Köprüsü'nde intiharlar, sahilde infazlar oluyordu. Bu şehrin günahlarını karanlık mı örtüyordu? Hiç kimse uyumuyordu Sado, uyumuyordu. Köprü altındaki tinerci çocuklara kimseler aldırmıyordu. Ben ağlardım, sen gülerdin. Neden şimdi ağlıyorsun Sado? Yaram derin mi? Ben ölecek miyim? Ölürsem Pradaşo'ya gömsünler beni ha! Vasiyetimdir. Ertesi gece nezarethanenin misafiri olmuştuk. Sineksi çizik Diyarbakır kırıklarıyla tanışıp midye satan Mardinlilere konuşuyor. Bingöllü bir kekeyle anlaşıyor, Bitlis'te beş minareyi söyleyen arkadaşı dinliyordu. Sıcakkanlı Urfalı'ya Karadenizli bir adam yağmurları anlatıyordu. Erzurum'un kardeşiyle Elazığ'ın gakkoşu dertleşiyordu. Ya derler bizim neyimize Sado, neyimize. Salıverildikten sonra iş aradık, hep kovulduk, paramız bitmişti. Açlığa takatsiz ve yorgun kaldık. Adına insan dediklerimizin ruhundaki pisliği gördük. Bunlara üstelik gelince kahvelik, saldırdık topluma, uyduk doğaya. Tabiatın damarında değil ki dostluk, kuşluk. Gayrimeşgul aleminde katımızı, ıslah evlerinde yatımızı almıştık. Bize bakan herkes kanlımız gibi duruyordu. Kabadayı olmuştuk, iyi mi? Ağaçtan düşen yaprağın sesinden ürperdiğimizi saklamayı öğrenmiştik. Yürek hoplatan bakışları, dil susturan argo konuşmaları ustaca telaffuz etmeyi sanat edindik. Allah muhafaza Sado, sen vurulmadın ya. Gölge sanmıştım herifleri. Nereden bilecektim vurulacağını Sado? Keleğe geldik, anladın mı yani? Sanmam ki ahvalim kötüye gider Sado, uyumak istiyorum. Uykunun ağırlığını hissediyorum. Yarı açık göz kapaklarımda, içimde volkanlar kaynar sanki. Ciğerimde kor ateşler tutar Sado. Hani Temmuz aylarına denk gelen Ramazan aylarında Kurti'nin tepesinden koçerler katarlarla kar getirip satarlardı ya. Ah Sado ah, bir çuvalını canım çeker şimdi. Hadi Sado hadi, kirpiklerinin arasından süzülen damlacıklarla ıslak kurumuş dudaklarını ağlamadığını söyleme, inanmam. Sen bu kez yüzünü ıslatmadan ağlıyorsun Sado. Sesin yanıktır. Bir ninni de de artık uyuyayım.